Sizinkini de kestiler yani.
Evet, ikimizinkini de aynı şekilde kestiler. Sağ ol. Sağ ol.
Dikkatli çık ama.
Eyvallah, sağ ol.
E biz ne yapacağız karanlıkta burada? Dur be. Ah, tamam dur. Ben tam buldum yerimi. Buldum, buldum, buldum.
Oturdun mu? Otur otur.
Tamam.
Oo.
Tamam.
Benim koltuğum net. Yumuşaklığından belli. Bak bu iyi oldu. Ayın bir tık sağa sola kaçar mısın bir tık?
Niye?
Neyse yüzünü de göreyim. O ayın şafkı da bak.
Ya of onu. Aa, açığını kapatmaya çalışıyorsun. Faturaları niye yatırmadın sen?
Sen kontratı imzalamadın mı herifle?
E de kontratla ne alakası var faturanın ya?
Ya ne bileyim belki sen yatırıyorsundur böyle. Ne bileyim ben hayatımda böyle şeyler yapmadım. Yanlış anlama. Merak etme.
Ama kaldık karanlıkta yani. Kapkaranlık ev, ne yapacağız böyle?
Olsun bak ben dolunaylarda böyle oluyorum. Bir tuhaf oluyorum ha. Au, au, bir tuhaf oluyorum ben.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Kötü mü oldu bu?
Ne oldu, romantikliği mi tuttu?
Romantik demeyelim de ne bileyim böyle bir tuhaf oldum.
E dur. Dur ya, dur ya. Ya Allah'tan akıllı bir karım var, bekle.
Ne yapayım?
Bekle. Aa. Bak, bak.
Anam yapma bunları. Bunları yapma ya.
E tamam işte karanlıktan kurtulduk.
E bozdum bozdum da romantizmi.
Neyi bozdum ya?
Kapat şunu, kör oldum.
Ha sen romantizm istiyorsun.
Neredesin?
Tamam dur kapattım. Sen romantizm mi istiyorsun?
Ya öyle sen seversin ya belki dedim şey olur. Dolunay.
Ha.
Au, au.
E iyi. Krizi fırsata çevirelim. Bir yerlerde mum falan olacaktır. Ben şey yapayım, halledeyim, geleyim dur.
Mum mu?
Evet evet dur.
Değişik sinyaller veriyor. Çözemedim. Şifreli konuşuyor. Hakkında hayırlısı. Hadi bakalım gazamız mübarek olsun. Neler olacak? Au, au.
Uluma be.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle yarın Show T V'de.